Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte çekilişin şartlarını açıklıyoruz.
Dın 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 dın.
Biliyorsunuz ki videomuz gelecek birazdan.
Çekilişte verecek ödülleri de açıklıyoruz.
Evet. Kalemimi alabilir miyim özel?
Ne?
Çek şunları ya. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi çevirme çekiliş yazıyor burada da arkadaşlar.
Çeviriyoruz. Evet.
Özen hazırladık. Burada elmas arkadaşlar, anlamayanlar için bir efendiler çizdiler.
Abone. <laughs>
Evet, şimdi devam edelim ve çekilişimizin şartları
Başlıyor. Çekiliş şartları. 1.
görüyorsunuz arkadaşlar.
Sen oku.
Beni Instagram'da ve YouTube'da takip etmek. Arkadaşlar beni derken Siyavuş'u takip edeceksiniz. Onu takip.
Evet.
Çekiliş ve düzgün tutar mısın? <laughs>
2. Linklerdeki kanalları takip etmek. Benim linklere şu an koyacağım kanalları, hatta arkadaşlar çekiliş videosunda koyacağım linkleri zaten.
Bunu beraber yapıyoruz. Bunu beraber.
Hatta niye çekiliş videosunda? Bu videonun altına koyacağız arkadaşlar linkleri.
Evet, merak etmeyin, koyacağız.
Oku. 3.
Yorumlarda katıldım yazmak. Yani katıldım yazmazsanız anlayamayız.
Evet arkadaşlar.
Bunu kendinize yaparsınız.
Evet, yani kimlerin katıldığını anlayamayacağız.
Ve arkadaşlar burada süslerimiz var. Abone kazandır veriyoruz.
Abone. Evet, çevirebilir miyiz sayfamızı?
Ve sayfamızı çeviriyoruz.
Eğer arkadaşlar benim yüzümü yani merak ediyorsanız facecam yapacağız.
Ödüllerimiz arkadaşlar, ödüller gördüğünüz gibi sırayla.
Ödüller. 1. Birinci olana 15 abone artı 10 like.
Aa, çok güzel bir hediye.
Bütün videolarını ama arkadaşlar.
Avantajlı. Evet. Bütün videolarımı 10 like demişiz ama.
2. Evet. Bir videosuna tamam. Bir videosuna
Bir videosuna 10 like nasıl atacağız? Yani 10 tane videosuna like atacağız anlamında dedik arkadaşlar.
tamam.
10 videosu yoksa da farklı hesaplardan öyle işte.
Öyle yaparız.
İkinci olana 10 abone artı 5 like.
İkinci olana. Evet. 5 tane videosuna like atacağız ve 10 abone de ona vereceğiz hediye. Üçüncü olana 6 abone artı 5 like.
Arkadaşlar ben dedim ki 5 abone olsun ama Siyavuş dedi ki üçüncü olana 6 abone olsun.
Acıdım.
6 abone artı 5 like. Evet. Ve son olarak 4 tane kazanan olacak.
Dördüncü olana. Çok güzel bir sürprizli bir dördüncü olana yani.
Çünkü arkadaşlar dördüncü olan üzülmesin dedik.
Sevinecek biraz.
Olana 4 abone artı 3 like artı istediği videoyu çekmek.
Evet arkadaşlar, istediği videoyu çıkacağız.
Evet.
Ve burada da çekilişimiz var. Bu arada arkadaşlar
Abone çekiliş. Çekilişimizin ne zamana kadar olduğu.
ne zamandan ne zamana kadar olacağını şey yapacağız. Şimdi bugün yani eğer videoyu bugün atarsam Cuma günü.
Burada pek yazmıyor, kendimiz söyleyeceğiz. Cuma günü bugün.
Cuma günden pazartesine kadar.
Cuma gününden pazartesine kadar arkadaşlar 2 gün süreniz var.
Evet.
Bir de arkadaşlar
Size Çarkla çevireceğiz bunu.
Pazartesi gününün arkadaşlar sabah açıklamayacağız tabii ki. Pazartesi günü de katılabilirsiniz.
Akşam 20.00.
Akşam falan yani. Onda falan.
Akşam 20.00'da not edelim arkadaşlar burayı. Akşam
Tabii o saatte video yükleriz. Önceden de o saatte yüklenir mi bilemiyoruz. Tamam, o saatlerde. O saat pazartesi günü de yani katılabilirsiniz.
20 tam saat 8'de videomuzu atacağız ve siz de onun sabah videonuzun kimlerin kazandığını bulacak, göreceksiniz.
Evet.
Ve arkadaşlar siz bunu görmeden yani videoyu sabah izleyeceksiniz ama kimlerin kanalına abone geldiğini göreceksiniz ve mutlu olacaksınız. 20'de video.
Evet arkadaşlar ve sayfamızı çevirelim. Arkadaşlar çekiliş, ödül, her şeyi açıkladık ve PUBG Babası Azerbaycan TV ve Siyavuş'un bu kanalına abone olmayı unutmayın.
TV Azerbaycan'a. Zaten aşağıda onların linklerini koyacağız.
Ve burada benim kanalım yok. Burada benim kanalım varmış gibi sayın. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Koyacağız zaten ortaya linklerini.
Abone. Evet arkadaşlar.
Link koymayacağız. Alt koyacağız çünkü arkadaşlar ben link koymayı çok iyi bilmiyorum. Koyarız ya da bilmiyoruz.
Koyarız koyarız.
Ve arkadaşlar kanalımızı şu an like ve abone olmayı yine istiyoruz.
Bay bay.
Ve aşağıya bu videonun altına dediğimiz her şeyi yapıyorsunuz. Ve çekilişimiz başlıyor.
Başlıyor arkadaşlar. Bu arada çekilişi eğer az kişi katılırsa, çok fazla kişi katılmazsa çarktan çevirerek ya da kağıtlara yazarak o şekilde yapacağız. Az kişi katılırsa, çok kişi katılırsa.
Olmazsa abonelerimizden bakıp bak yapacağız.
Evet arkadaşlar. Bay bay.